Sayın Necdet İpekyüz'ün, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerinin soru sorma hakkı var ve bakanların 15 günde yanıtlaması gerekiyor. Haziran'ın 22'sinde bütün bakanlıklara bir soru sordum ben. Soru şu: Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçirdikten sonra tüm çalışmalar kapsamında Türkçe dışında hangi dillerle internet, yayın, broşür yapıyorsunuz ve web sitenizde hangi dillerde yayın yapıyorsunuz? Niçin bu soru? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçmeden önce iddia şuydu: Ayrımcılık yok olacak, nefret olmayacak, kutuplaşma olmayacak, herkes özgür olacak. Ve neydi? Bu ülkede Kürtler yaşıyor, Kürtlerle ilgili de birçok düzenleme yerine getirilecek. Ve 9 bakanlık cevapladı. 9 bakanlıktan, yani Cumhurbaşkanlığı makamıyla beraber 9'undan da yanıt gelmedi. Gelen yanıtlarda Aile Bakanlığı dışında Kürtçe ile ilgili bir çalışma yok. Hiçbirinde bir yanıt yok. Peki başka hangi dillerde var? Türkçe, İngilizce, Fransızca, Almanca, Japonca, Rusça birçok çalışma var. Ama ya telefon kullandığımız telefonların artık kendi dillerinde bile, menü dillerinde Kürtçe var. Google'da Kürtçe var. Birçok hizmette Kürtçe var. Kürtçenin bu bakanlıklar tarafından kendi web sayfalarında, internet sayfalarında görülmemesi, Kürtlerle ilgili bir zemini yaratmaması aslında aleyhlerine. Peki geçmişe dönelim. Geçmişte yıl 1991. Refah Partisi İl Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Necmettin Erbakan'a bir rapor sunuyor. Aslında zaman olsa okunsa, fakat artık gerçekte Mehmet Altan'ın o raporu tekrar okumak lazım. Ama raporu bugün kim okusa soruşturma konusu olur, savcılar hakkında işlem yapar. Ne diyor dille ilgili? Kürtlerin konuştuğu dil Kürtçe, Türkçe ile ilişkisi olmayan müstakil bir dildir. Ne diyor Refah Partisi İl Başkanı? Türkiye dileyen herkes kendi ana dilinde eğitim, öğretim hakkını alabilmelidir. Bu konuda yasal düzenlemeleri yapmak, savunmak bizim görevimiz olmalıdır. Ne diyor Erdoğan? Diyor ki Kürtlerle ilgili birçok yerel düzenlemeyi yapmak lazım, yerel yönetimleri güçlendirmek lazım. Yıl 91. 2010'da ne demiş? Merkel'le görüşüyor. Merkel'le görüşmesinde diyor ki Türkler kendi dilini öğrenirse ikinci dilini öğrenmeleri o kadar kaliteli olacaktır. Bu konuda yasal düzenleme yapılması lazım.
Ve şansölye de diyor ki haklısın. Tekrar 2017'de şöyle bir şey söylüyor. Dilini kaybeden bir toplumun diğer değerlerini koruması çok zordur. Hatta mümkün değildir. Kültürlerle, medeniyetlerle saldırılar önce dilden başlıyor. Dilini aldığı anda o milleti çökertiyor. Goethe o yüzden demiş ki milletin diliyle oynamaktan daha büyük bir suikast olmaz. Ana dilini en güzel konuşmayan bir toplum başkalarına da katkı sağlayamaz. Ne diyor? Yıl 2021, 91'den başladık. Dilini kaybeden bir milletin hafızasını kaybeder, benliğini kaybeder, hatta hatta inancını kaybeder. Ana diliyle bağları zayıflayan toplumlar zamanla sürüleşmiş, sömürgeleşmiş, kimliksiz bir hale dönüşmüştür. Kim diyor? Erdoğan söylüyor. Peki yapılan işlemlere baktığımızda, geldiğimiz aşamaya baktığımızda herhangi bir şey var mı? Yok. Öyle bir hale geldi ki Kürtler Kürtçe ile ilgili bir şey söylediğinde, bir talep geliştirdiğinde direkt güvenlik soruşturması, güvenlik meselesine dönüştürülüyor. Kürtlerle ilgili her konuşma güvenlikçi bir anlayışa dönüşüyor. 91'de söylenen, 2000'lerde söylenen, bugün söylenen şeyler suça dönüşüyor. Neden? Bir anlayış politikası ve sözde inkara, asimilasyona karşı çıkılıyordu. Örnekleri çoğaltabiliriz ama şunu da söyleyeyim. Türkçeyi dayatmak Türkçe'ye de saygısızlıktır. Herhangi bir dili dayatmak o dile saygısızlık gibi olduğu gibi o dili yasaklamak da o dile saygısızlıktır. Bakın Kürtçe ile ilgili düzenleme yapıldı. 3 tane öğretmen atandı. 3 tane öğretmen. Ve bir ihsan ve lütfa dönüşülüyor. Şimdi gelelim diğer bu kurumlar arasında bir kurumun altını çizmekte yarar var. Diyanet İşleri Başkanlığı. Yani Cumhurbaşkanlığı makamında İletişim Başkanlığı var. Birçok dilde yayın yapıyor. Kürtçe ile ilgili yok. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan önce hatırlar mısınız seçimlerde ne diyordu Recep Tayyip Erdoğan? Değerli kardeşlerim, bu gördüğünüz Kürtçe Kur'an'ın mealidir. Bundan sonra
Tamamlayın sözlerinizi.
Diyanet İşleri Başkanı birçok yayını Kürtçe basacaktır. 2022 yılındayız. Bir tane yayın o günden beri yoktur. Bir tane yayın yoktur. Sadece kendi inancını dayatmaktadır. Peki ne oldu? Diyanet dinle ilgili bir yardımlaşma derneği, din işle ilgili insanların oluşturduğu yardımlaşma derneği Kürtçe vaaz veriyor. Kürtçe taziyelerde oturup okuyor. Hadisleri Kürtçe anlatıyor. 28 kişi gözaltına alındı, 23'ü tutuklandı, birçok bırakıldı. Şu anda Mele Ekrem içeride. Neymiş? Taziyelerde jiyan diyormuş, rumet diyormuş. Neymiş? Baveri diyormuş. Bu örgüt diliymiş. Neymiş? Hak diyormuş, hukuk diyormuş, zulüm diyormuş. Bu da örgüte yardım anlamına geliyormuş. Ya sizin dile yaklaşımınız böyle midir? Ve geldiğiniz aşamada şunu söylemekte yarar var. Kürtçe'ye saygı Kürt'e saygıdır.
Sayın İpekyüz, evet.